Merhaba Burç TV takipçileri. Koç burçları için 2020 yılı Ocak ayı falını kapattım. Bakalım Koç burçlarını 2020 yılında neler bekliyor sevgili koçlar? Koçlar, sizler özellikle kadınlarınız zor kadınlarsınız. Güçlü kadınlarsınız ama kıskançsınız. Fazlasıyla kıskançsınız. Ama çok da güçlü karakterlersiniz. Aniden sinirlenebiliyorsunuz. Ocak ayında bakalım neler yaşayacaksınız. Ferah bir fal çıkmış. Şöyle siz de bir bakın. Tam olarak şöyle bir sırayla bakalım. Anlamlandıralım ki öyle sevgili koçlar. Neler çıkmış neler. Şimdi bir kere ferah çıkmış. Hane çok temiz. Her şey yolunda. Çok ferah çıkmış. Burada boğa gibi bir şey çıkmış. Haneye doğru giren çok büyük bir güç alacağınız biri var etrafınızda. Bu kişi böyle haneye gelip resmen size güç vermeye geliyor bu kişi. Sanki böyle zor bir anınızda bir anda böyle birisi, boğa gibi güçlü birisi gelip size yardımcı olacak. Bu kişi böyle belki partnerinizdir, eşinizdir ya da arkadaşlarınızdan biridir ama böyle tam doğru zamanda bazen hani böyle o kadar zorda kalırız ya, böyle güçsüz kalırız psikolojik olarak bazen, bazen de maddi olarak böyle zor durumda kalırız. O anda biri gelir böyle maddi bir destekte bulunur ya da böyle bir sözüyle içimizi ferahlatır ya da psikolojik olarak mutsuzsak hani bir sözüyle bizi mutlu eden insanlar olur. Öyle biri gelecek ve size böyle inanılmaz büyük güç verecek, destek verecek. Bu kişinin varlığı sizi çok iyi edecek. Şöyle küçük bir gözyaşı dökülmüş. Sanki böyle bir şeye üzülmüşsünüz ama onlar geçecek. Temiz bir haber alacaksınız. Böyle şapkalı bir kadın çıkmış. Şapkası olan bir kadın figürü çıkmış. Böyle şapkalı bir kadın gelecek size öyle bir haber verecek ki bir anda böyle ferahlayacaksınız. Yani çok temiz bir haber çıkmış. Genel olarak hanenizde bir sıkıntı, bir dert kalmayacak. Onun haricinde bakın burada bir tavşan gibi bir figür çıkmış. Ben tavşanı genelde işle ilgili yorumluyorum. Bir iş görüşmesi olursa eğer ki iş arayan bir koç burcuysanız temiz haber alacaksınız bu ay. Çünkü böyle karşılıklı resmi bir iş görüşmesi, bu tavşan gibi çıkmış. Tavşan olunca ben işe yorumluyorum. İş görüşmesine giden, herhangi bir işten haber bekleyen bir koç burcuysanız temiz bir haber alacaksınız. Kendi işinizse bir sözleşme yapabilirsiniz karşılıklı biriyle. Çok temiz olacak, çok güzel olacak, çok sevindirici bir haber bu. İnşallah da öyle olur.
Onun haricinde bakalım başka neler çıkmış. Bakın şöyle suyun içinden çıkmaya çalışan bir balık var. Sanki bir kısmetiniz var. Bak burada da birisi böyle bir kayaya oturmuş birisi kısmeti bekliyor. Bu kişi de böyle, bu balık da buradan sudan çıkmış, ona doğru atlamaya çalışıyor, çıkmaya çalışıyor. Siz bir kısmetinizi bekliyorsunuz. Sanki böyle bir şeyin olmasını bekliyorsunuz. Oturmuşsunuz, hani gözünüz yolda, nereden geleceğini biliyorsunuz, kimin geleceğini biliyorsunuz, nasıl gelirse sizi mutlu edeceğini biliyorsunuz. Aslında her şeyi çok iyi biliyorsunuz. Sürpriz bir şey yok. Sadece gelmesini bekliyorsunuz. Oturmuşsunuz. Bu da gelecek yani. Bu beklediğiniz kişi ise, haberse, işse, bebekse gelecek. Yani böyle ama yarısı çıkmış, yarısı çıkmamış. Yani böyle şu an yarılanmış olay. Hani ramak kalmış gerçekleşmesine. Beklediğiniz sürenin sanki yarısı dolmuş. Bir o kadar daha bekleyebilirsiniz. Ya da yarısı oluşmuş, yarısı daha oluşacak. Beklediğiniz haber geliyor. Çok ferahlayacaksınız. Çok temiz bir kısmet bu. Beklenen kısmet bu. Yani beklediğiniz şey gerçekleşecek. Beklemediğiniz sürpriz bir şey olmayacak. Dediğim gibi zaten bebek istiyorsunuzdur. Bekliyorsunuz. Hani bu ay oldu oldu ya da olmadı. Hani biliyorsunuz ne olacağını. Ya da işte biri vardır, ilişkiniz biriyle ya olacaktır ya olmayacaktır ama o kişiyi biliyorsunuz siz. Ya da bir iş görüşmesine gittiniz, onun dönüşünü bekliyorsunuz siz. Hani hangi iş olacağını biliyorsunuz gibi çok net bildiğiniz bir konuda. Bu balık bakın böyle kafasını uzatmış, yarısı çıkmış, yarısı çıkmamış henüz. Sadece biraz zamanı var ama olacak, gerçekleşecek. Temiz, güzel bir haber şeklinde çıkmış. Onun haricinde bir de şurada çok bariz bir figür çıkmış. Yani ben burası böyle bir tavuk gibi de ördek gibi de. Eğer ördekse bu ki ördeğe biraz benzettim. Ördek şöyledir. Yani hayatınızla ilgili almanız gereken bir karar varsa, biraz inatçı bir yapınız var ya koç burçlarının. Ani sinirli bir anınızda karar vermemeye çalışın. Çünkü bir hata yapabilirsiniz. Yani bu çok büyük bir karar. Bu kararı alırken çok dikkatli olun. Bir hataya düşebilirsiniz. Ördek aptallıktır. Hani böyle yanlışlık manasında aptallık diyorum. Yani yanlışlık, bir hata yapabilirsiniz. Eğer ki bir karar verme aşamasındaysanız ilişkinizle ilgili ya da işinizle ilgili ya da bir arkadaşınız, ailenizle ilgili herhangi bir şey olabilir. Bir kere daha düşünün bu ay. Çünkü hani bir yanlış yapma eğiliminde olabilirsiniz. Biraz öz eleştiride bulunun. Bazen insanlar sinirliyken olaylara çok böyle odaklandığı dönemde Kendine öz eleştiri yapamıyor. Bazen aynaya bakamıyoruz. Kendimizin nasıl gözüktüğümüze, acaba doğrunun yanlışın bizde olup olmadığını bakamıyoruz. Yani hep karşıyı yargılıyoruz, hep karşıyı düşünüyoruz, karşı tarafı, olayı düşünüyoruz ama o an gerçekten bizim doğru noktada olup olmadığımızı ya da bizim doğruyu yapıp yapmadığımızı değerlendirmiyoruz. Kendimizi hiç analiz etmeden, hiç böyle çok düşünmeden hareket edebiliyoruz bazen. O anlardan birini yaşıyor olabilirsiniz. Bir sakin kalın. Bir kendinize bakın. Acaba hatalı ben mi olabilirim? Hatayı ben yapıyor olabilir miyim? Ben değişirsem bu olay değişir mi? Ben değişirsem bu durumun seyri değişir mi? Diye kendinize bir sorun. Aynaya bakıp kendinizi eleştirdiğiniz bir dönem olsun. Belki sonraya atacağınız herhangi bir adımla daha iyiye götürebilirsiniz bu olayı, ilişkiyi çözüme kavuşturabilirsiniz. O yüzden bir dikkatli olun bakalım öyle bir durum var mı gerçekten? Onun haricinde bakın burada böyle kalp, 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 küçük küçük kalpler çıkmış. Çok heyecanlı, çok güzel bir ay geçireceksiniz. Böyle aşktan, bazı koç burçları aşktan böyle aşk kelebeğine dönüşecek. Yani kalp, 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 kalp. O kadar heyecanlanacaksınız, o kadar güzel ki belki de uzun yıllardır beraberliği olan bir koç burcuysanız evlilik teklifi alabilirsiniz. Kalbiniz böyle yerinden çıkacak gibi heyecanlanabilirsiniz. Ya da hani öyle biriyle tanışırsınız ki ayaklarınız yerden kesilir. Öyle bir durum yaşayacaksınız. Bakın bu zaten bir atın kafası gibi çıkmış. Bir muradınıza ereceksiniz. Üstünde de bir sürü kalpler. Ben bu ilişkiye yorumluyorum bunu. İlişkiyle ilgili muradınıza ereceksiniz. Ya hayat arkadaşınızla tanışacaksınız. İşte ayaklarınızı yerden kesecek yeni biriyle tanışıp bir ilişkiye başlayacaksınız. Aşık olacaksınız. Ya da var olan ilişkinizde evlilik teklifi alabilirsiniz. Çünkü kalbiniz böyle olduğundan çok daha fazla hızlı atacak. Çok daha heyecanlı bir durum olacak. Çok güzel bir gelişme olacak. Umarım öyle de olur sizin için. Onun haricinde bakın şurada bir insan figürü çıkmış. Ayaklarını uzatmış. Bu uzun bacaklı bir insan. Oturmuş bir şey bekliyor. Yani sizi bekliyor olabilir. Sizden bir haber bekliyor olabilir bu kişi. Siz de bunu biliyorsunuz belki de. O kişiye bir haber yollamanız gerekebilir. Bir yardımda bulunmanız gerekebilir. Uzun bacaklı biri oturmuş ve sizin yolunuzu gözlüyor. Bu kişi sizden bir haber bekliyor. Size doğru, haneye doğru dönmüş, bekliyor, beklemede. Bu kişiye de belki yardımcı olabilirsiniz ya da işte beklentisine uygun Size de uygunsa haberinizi iletebilirsiniz ona. Bakın şurada da böyle beyaz beyaz kalpler de çıkmış. Şöyle küçük küçük minik minik. Bu ay galiba koçlar için aşkla ilgili heyecanlı, güzel bir ay geçecek. Kalbinizi böyle hızlı arttıracak güzel olaylar da olabilir bunlar. Aşk da olabilir, hepsi olabilir ama güzel bir fal çıkmış. Çok ferah çıkmış. Çok temiz bir enerjisi var bence. Bakalım tabağımızda neler çıkmış. Dilek tutun bence. Dilekleriniz umarım da gerçek olur. Sanki böyle sevinç gözyaşları dökülecek. Gözyaşları çıkmış ama çok temiz, çok ferah. Sevinç gözyaşları çıkacak. Böyle 2-3 tane arka arkaya güzel haber alacaksınız. Çok güzel haberler bunlar. Bakın şurada bir cenin pozisyonunda bir bebek. Bir bebek haberi alabilirsiniz. Güzel bir haber. Çok sevineceksiniz. Sevinç gözyaşları var. Çok ferah çıkmış. Bu tabağınızda da çok güzel bir enerji var. Çok ferah çıkmış. Şurada yine bir kişi çıkmış. Bakın arkası dönük. Sizden haber bekleyen biri var. Yolunuzu gözleyen biri var. O kişiye haberini ulaştıracaksınız sanırım. Artık ilişkiniz, durumunuz neyse o kişi sizden haber bekliyor. Ama genel olarak çok güzel bir fal. Umarım istediğiniz gibi olur her şey. Hatta istediğinizden daha da güzel olur. 2020 yılının ilk ayına çok güzel bir adım atarsınız. Ve 2020'de böyle devam eder inşallah. İlk adımını da Ocak ayında atarsınız. Devamı gelir. Çok mutlu olursunuz. Her şey gönlünüzce <clears throat> olsun. İstediğinizden daha da güzel olsun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.